Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir iksir yapımıyla beraberiz. Önceki bölümde zayıflık iksirini yapmıştık. 3 dakikalık. Bu videoda kuvvet 2 iksirini yapmaya göstereceğim. Kuvvet 2 iksiri için her zaman gibi blaze tozu lazım. Blaze tozunu blaze çubuğundan elde edeceğiz. Bir tane de şişe lazım. <clears throat> Sadece blaze çubuğuyla beraber yapabiliyoruz işte. Bir dakika dur, pardon. Bir dakika. Nether yumrusuyla ışık tozu lazım. Bu lazım. Böyle. Sonrasında buraya geliyoruz. Bir tane nether yumrusu koyuyoruz. Bir tane su şişesini koyup bekliyoruz. Şurada işe yaramayacak olanları bir atalım. Ben bunu niye koydum bilmiyorum ama. 62 tanesine. Evet. Olursa bu etkisiz iksir. Şimdi bunun yanına bir tane de şey koyacağız. Bunun üstüne bir tane de blaze tozu koyduğumuz zaman oluyor size bu kuvvet iksiri. Bir dakika şimdi. Size bir de iksir tezgahı nasıl yapıldığını gösterebilirim. Yani bilmeyenler için gösteriyorum. Yoksa yani bilmeyen yoktur zaten. Önceki videodan da bakabilirsiniz. 6-3 tane taş koyuyoruz. Yukarıya bir tane blaze çubuğu koyup iksir tezgahını yapmış oluyoruz. Oldu bu da. Evet, oldu size bu kuvvet iksiri. Ama bu sadece kuvvet iksiri 1 olduğu için bunun çok da bir etkisi yok. Keşke 2 tane yapsaydık, en azından bunun şeyini falan gösterirdik. Neyse, çok gerek yok zaten. Bir yanında durduralım bir saniye. Şimdi bu kuvvet, yani normal bir kuvvet iksiri olduğu için bunun etkisini daha çok arttıracağız. Yani buna kuvvet 2 yapacağız. Onun için de her şey iksir aldık. Bunun için de ışık tozu kullanıyoruz. Ben diyorum nasıl olmuyor falan. İksir almışız oradan. Işık tozunu kullanıp bunun gücünü daha çok arttırıyoruz. <clears throat> Bu arada gerçekten keşke iki tane yapsaydım ya. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu kuvvet 2 oldu ama kuvvet 2 olduğu zaman 3 dakikadan 1,5 dakika düştü fark ettiyseniz. Bunun süresini biraz daha arttırabiliyoruz galiba. Biraz daha arttıramıyormuşuz. Kuvvet 2 olduğu için bunun şu anda süresi 1,5 dakika. Yani nasıl diyeyim ben size? <clears throat> Yani normal kuvvet iksirinin daha yüksek hasarı var yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka gösterecek bir şey yok galiba. Fırlatıları böyle yapmak için size barut gerekiyor.
Barut da Creeper'dan çıkıyor zaten, bilmeyen yoktur. Hatta bunu bir de fırlatılabilir yapalım. Kafam niye bu kadar karıştı benim ya? Çok konuştum ondan galiba. <sighs> Böyle böyle videolar yapmaya başlayacağım artık ya. Oğlum. Gördüğünüz gibi şu anda fırlatılabilir oldu ama şu anda 1,5 dakikadan 1.7 1 dakika 7 saniye düştü. Yani kuvvet 2 iksirini fırlatılabilir yapmak kötü bir sonuca çıkarıyor. Bunu da buraya koyalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.